<coughs> Selamünaleyküm gençler. FIFA oynuyoruz. FIFA 19. Şimdi maç yapacağım kısa. Fenerbahçe Galatasaray yapalım. Rakip aynen. Ya bu öylesine atıyorum zaten amına koyayım. Dakikayı 5 dakika yapalım. Zorluk seviyesine bak, çok iyi oynamıyorum zaten ben. Profesyonel. Hadi profesyonel olsun. Aa bir dakika. Mevsim. Mevsim kış olsun. 8'de oynansın maç. Hava durumu puslu, bulutlu, çok bulutlu, sisli. Yağmurlu, sağanak yağışlı. Aa bu statta kar yokmuş amına koyayım. Neyse ben düzenlerim onu sonra. Yağmurlu hava olsun. Kadroya bakak dayı. <coughs> Solda çekerim buraya. Oraya bunu. Mehmet Ekici oynasın. Mehmet Topal yerine Elif Elmas'ı oynatacağım ben amına koyayım. Güveri'yi değiştirerek. Oğlum o sene Fener'de stoper yokmuş amına koyayım. Oğlum bu ne ama kimse yok. Vakit bu ne lan? Fener'de stoper yok amına koyayım. Siki siki bu oynayacak. Mehmet Topal oynatan var orada amına koyayım. Slimani'yi oynatmam zaten forvette. Ozan Tufan'ı yedeğe çekeyim. Atıf yerine. Şener mi? Şener oynatacağım ben lan. Var mı amına koyayım? Hasan Ali oynasın. Taktik maktik yapmayacağım zaten. Oynayak dayı. Antrenman zaten bu. <laughs> Oğlum bu tepeye gitti ama. Options.
Hi everybody, welcome.
Dur. Rahatsız olmamanız için şu sesleri biraz kapatayım amına koyayım. Maç anlatımı. 6'yı aldım. Stat atmosferi full olsun. Bu da düşük olsun.
To you all. Martin Tyler here along with Alan Smith. Alan's been assessing the conditions.
Dur oğlum bu ses ne? Bu niye bu kadar fazla bu ses?
Taraf seçeneğe girdim ben ama kafamı sikeyim. Baba ses. Anlatımı düşürürüz. Stat atmosferini de düşüreyim ya şimdilik.
It's raining. Is that going to help the attackers, do you think?
Well, it normally does.
Şener.
Tends to lead to one or two mistakes from defenders.
Şener'den Dirar. Mehmet Ekici.
Looked at the forecast beforehand, and I don't think this rain's going to let up.
Soldado. Pasını verdi Soldado.
A good colleague of ours working British broadcasting, Graeme Souness, was manager of Galatasaray.
David Dirar. Josef de Souza. Ortasını yaptı. Aa, sikeyim. O zaman orta yapılmaz.
I seem to remember him revving up the atmosphere against Fenerbahce as the manager, planting a Galatasaray flag in the centre circle before one of these games.
Yeah, I think he ran off down the tunnel after that. He's a brave man, but not that brave.
Nagatomo.
What a night that was.
Dirar. Şener. Mehmet Ekici.
Fenerbahce going with this team today. Andre Ayew starts with Nabil Dirar out wide.
Dirar'dan Şener'e doğru. Şener.
Roberto Soldado is the main striker today.
Şener çekti topu Şener. Şener. Anneni Heh.
And this is the team news for Galatasaray.
Tamam.
Fernando Muslera starts in goal.
Şimdi Elif Elmas. Kaleye baktı. Elif Elmas.
Shots on!
Oğlum kale ne böyle amına koyayım. <laughs> Ben bu Fener'i stadı düzelteyim amına yarram kafası gibi. Hasan Ali yaptı ortayı.
In goes the corner. Cleared away by the defender. Pressure on, another corner. Corner played into the middle. Defended well.
Elif Elmas. Aldı şimdi topu.
This game really is a chance for him to express himself.
Verdi pasını. Mehmet Ekici.
Put them in front.
Araya. Soldado ananı götünden sikeyim.
The last line of defence, but Soldado.
Soldado ananı sikeyim be.
He really gave it the laces there, didn't he, Alan?
Yeah, he did connect with it beautifully. Not a bad effort at all.
Beautiful.
Nagatomo. Good reading of the play by the defender.
Mehmet Ekici. Souza.
And he shoots from long range.
Elif. Çok kötü vurdu lan.
Praise for trying the shot, Alan.
Well, his teammates aren't too happy.
Mariano. Baskı var Fenerbahçe'de. Aha aldık topu. Hasan Ali. Mehmet Ekici verdi pasını.
Ayew.
Adrayev baktı ceza alanına yaptı ortayı. Soldado olmadı.
Soldado. Muslera with the save.
Vur kafa.
Soldado. Clever ball.
Adensa müthiş kaçtı. Dirar karşı Dirar.
He's through here. Oh, it's a great goal!
David Dirar. David Dirar attı Fenerbahçe Kadıköy'de 1-0 önde. Dakika 18.
It was a great race, a great pace, and a fantastic goal.
Well, how quickly did they go from back to front there?
U A A A A A U.
What a counter-attack.
A good look here again by the replay of the goal. So the first goal, it's 1-0.
Younes Belhanda.
Ama FIFA 19 atmosferi başka ya.
Gomis. And it's going to be his throw here. Dirar.
Oğlum acaba PES'te çekeyim mi lan amına?
Mehmet Ekici. Maybe took his eye off the ball.
Var can sıkıntısına atıyorum amına koyayım, haberiniz olsun.
Out into the wide areas now.
<laughs> Takipçi var sanki yarram.
Well, they're building steadily here, working away. Younes Belhanda.
Sikim de amına.
Well, I don't know who the lad saw there passing the ball.
Elif Elmas.
Somebody in the crowd, maybe.
Mehmet Ekici. Dirar. Souza. Josef de Souza'dan harika pas Nabil Dirar'a doğru.
Well, the wide man can show his skills here.
Nabil Dirar. Dirar çekti topu Dirar. Dirar pasını verdi Dirar. Josef de Souza. Josef de Souza araya doğru.
Sosa. Got his shot off now.
Solda doğru olmadı.
The shot gets blocked.
Müzlere. <laughs> Ama profesyonel biraz kolay oldu galiba ya. Zorluk seviyesi kolay oldu yani.
Younes Belhanda.
Anneni sikeyim bekle. Aman hocam.
Well, the cross doesn't get past the first man.
<laughs> Mete Ekici, Andre Ayew. Pasını verdi. Ananı götünden sikeyim yok.
The pass not completed, really. Guiding the pass through.
Ayew koç götünü sikeceğim şimdi amına kodum. Kaldır götünü ya. Onyekuru, Fernando,
Cut out by the defender.
Josef de Souza, Elif Elmas.
Sosa.
Josef de Souza.
Mehmet Ekici. Interesting to see what footwear the team's going to actually use today, now that this rain is coming down.
Josef de Souza, Elif Elmas.
Might have to change what they originally started with.
Ver bir daha.
Yeah, and I think sometimes with the lads wearing blades these days, you do see them slipping a bit more.
Bir daha ver. Hocam bir daha ver. Ver bir daha hocam.
And it might be they have to change halfway through this match.
Dayı bir daha ver. Hadi çek topu.
Space to cross the ball now.
Topu çek topu. Ver pasını.
And shoots!
Soldado.
The goalkeeper reached for it, but he didn't have to reach at full stretch.
Tamam.
Made a bit of a meal of it there.
That will be a corner Fenerbahce's way.
Şener ortaladı. Sol tarafa.
Aye, could get his cross in now.
Baskı baskı.
They're in trouble if he gives it away now.
Baskı baskı. Ayew kaptı topu.
Good place to win the ball here.
Soldado.
Soldado!
Ananı sikeyim be.
Keeper controls it, never looked like bouncing off him.
It made it look easy, but his positioning did that for him.
Muslera. Serdar Aziz. <laughs>
Younes Belhanda.
Serdar Aziz bu sezondan sonra Fener'e geldi değil mi amına? Doğru amına. Şener de Galatasaray'a gitti ama.
Untidy work.
<laughs>
Dirar keeping the pace going with the cross into the box.
Dirar. Yaptı ortayı. O bu sene Fener gerçek hayatta çok kötüydü amına koyayım ya. Sikeyim ben böyle sezon. Ama gene derbi kaybetmemiştik amına koyayım.
Sosa.
Şu kadro bile derbi kaybetmemişti yani. Vur kafaya. Of.
Topal.
Mehmet Topa, Josef de Souza. Ama FIFA 18, FIFA 17, FIFA 16, FIFA 20 falan almayı da düşünüyorum ya aslında.
Dirar. Plenty of width for the team to attack into. Towards Andre Ayew.
Sadece 19 değil ama.
Defended well.
Hadi yeni versiyonu mu alsak ama?
Got the opposition backpedaling a little bit.
Yeni versiyonlar da çok pahalı amına koyayım ya.
Mehmet Ekici. Hit it well!
Mehmet Ekici kaleye baktı bu sen Muslera.
Super goalkeeping. Fenerbahce have the corner. Here comes the corner.
Yapar ortadan Mehmet Topal'a doğru. Mehmet Topal vuramadı kafayı ya.
Good defensive clearance there.
Şener. Şener'den kontrol. Hoca bitirdi ilk yarıyı.
Well, the referee has signalled for...
Geç geç direkt başla. Profesyonel çok kolay oldu ya. Böyle beklemiyordum ben ama.
We're ready for the second half, and so too at Galatasaray, who started.
Çok da oynamayı bilmiyorum bu arada. Yeminle bilmiyorum bu arada amına koyayım. Oynamayı bilmiyorum ben bu oyunu. Daha yeni başladım FIFA oynamaya amına ben.
It's unlike him, really, to play the ball straight to the opposition.
Ama kaç senedir PES oynarım.
Go straight through to the goalkeeper. That's not what he had in mind.
FIFA'da bir sik bilmezdim. Volkan Demirel. Ayı. Ayı baba.
Fernando.
Fernando.
Younes Belhanda.
Belhanda.
Galatasaray given the advantage here by the referee. Good decision.
Hop.
Andre Ayew.
Andreev. <laughs> Hasan Ali.
Mehmet.
Mehmet Ekici arayı iyi gördü Andreev. Ayew kaç kaç. Ayew. Ayew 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 Ayew.
They lead by 2 now.
Ye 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 ye.
Took the chance nicely, and that really has given them much more of a basis for the rest of this match.
2-0. Ananızın amına girsin diyor <laughs> Galatasaray. Tövbe estağfurullah.
Just widen the margin here to 2-0.
YouTube bana atar ki direkt amına. Oğlum bu arada bu da dava olmayak amına. Galatasaray falan küfür ediyorsunuz.
Now they're to get forward from this position. The referee had a good look at that, decided it's just a throw after the tackle.
Bakın Galatasaray dava ediyor bizi. Tazminat davası. <laughs> Gerçi paraya ihtiyaçları var zaten.
Andre Ayew.
Osimhen'in daha bonservisi çıkmaz hocam. <laughs> Bence çıkmadı bu arada. Aha niye durdurdum ben oyunu? Çak oradan.
Pass threaded through.
Gol.
And there it is!
Sollado.
I have to say it's so one-sided today, but all credit to the team that are racking up the goals.
Oley oley oley.
Andre Ayew.
Şampiyon Fener. Aha. Mehmet Ekici pasını verdi.
The shot's on!
Joseph Deso. Ne oluyor ama?
And it's in for Fenerbahce.
<laughs> Profesyonel çok kolaymış be ya.
One team really on their game today, the other very off-colour.
Ben böyle beklemiyordum ki ama. Galatasaraylılar görürse bu videoyu sövecek bana amına. <laughs>
Andre Ayew.
You look at the coaching manual, you don't defend like that.
Hoca ananı. Ver pasını.
He's got caught too square.
Now the shot!
Mehmet Ekici ya.
Finds the post! Good clearance.
Well, the keeper might argue he had that covered because when it hits the bar or the post, that's not actually a part of the goal, is it?
Dirar.
Muslera with the save.
Muslera. Nagatomo. Serdar Azizo.
Great ball.
Mehmet Ekici. Ananı sikeyim nasıl vurdun ama.
Tried to wallop it in from close range, and they're still trying to get the ball back.
Well, it may have taken a bobble, Martin. Let's be generous there.
Nasıl ağladı bak gördün.
Ne çok konuştum be amına.
Feghouli.
Çenemi sikeyim.
Younes Belhanda. We've got the away manager indicating he wants to make a substitution now.
Kiri Rodriguez. Bu ipne de bize geldi amına koyayım bir sene sonra.
Came in with a challenge and the ball broke free.
Fener'e geldi ipne. Fener'de de bir sikim yapmadı amına. Galatasaray'da hepsi geldiğinde sakatın diye yattı orospu evladım.
Nagatomo.
Adam Galatasaraylı pek.
Looking for an opening. And shoots!
%100.
And the goalkeeper not really troubled there, Volkan Demirel.
Volkan Demirel. <laughs>
Nagatomo.
Ne kadar bu?
Fernando. Good work, really, to read the intention of the pass.
Ama bu arada ses falan nasıl gidiyor bilmiyorum ya. Adamın kafası gibi gidiyor oğlum.
20 minutes of the 90 still to play.
Anneni sikeyim. Son iki atak ya. Çıkacağım amına.
Teammates who are clearly on the same wavelength.
Orospu çocuğu sal şu topu.
Very fortunate that he didn't make contact. Could have been a penalty.
Orospu evladı şut çekeceğim ama.
Nothing given. And here's the shot. It's come off the goalkeeper, still in play.
At hadi at bir tane, bir tane at.
Off the post. Well, they might nickname him Lucky after this.
<laughs> Pozisyona bak ama.
The frame of the goal came to his rescue. And then in the end, what might have been a chance just petered out, and he's got the ball, the keeper.
Güzel.
Yeah, he'll argue he had his angles covered with that first one, and the second one, no problem for him.
No nonsense defending from him.
Kafayla indirdi. Götünü sikeyim senin.
Younes Belhanda.
Yani balında.
Mariano. Referee hasn't blown for Galatasaray. He's letting them play on. That's the right thing to do.
Galatasaray.
Fernando. Just lent the ball <laughs> to his mate and got it back again. Whipped in from the wide area. Gone for the header, and we love to see that, especially you, Alan, but you could head it much, much better than this one.
Ananı sikeyim. Bak.
Well, you've got to be committed to those headers, and he wasn't quite.
Bir atak daha yapacağım, kapatacağım şimdi gari. Yeter be ya.
Anticipated the direction of the pass and was able to intervene. Well, the ball's been deflected out, so it'll be a throw-in. Sosa.
Sosa niye dedi? Souza amına koyayım.
And on the clock, 8 more minutes.
Çünkü Jose Sosa daha gelmemiş buraya.
Intercepted well.
Sosa da ne boş topçuydu Fener'de amına koyayım. Beşiktaş'ta, Trabzon'da fena oynuyor. Hele de Trabzon'da amına. Beşiktaş'a bir golü vardı uzaktan amına koyayım.
He made that look like a poor pass with a very good interception.
Ya siker bir çık. 4-0 kazandık sayma. O zaten 85 olmuş, bitsin öyle.